Merhabalar hanımlar. Hünerli Eller 16 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine değişik bir iğne oyası modeliyle geldim. Oyamız bu şekilde. Sizlere bunun yapılışını anlatmaya çalışacağım. Önce şu alt yeşil kısımlarını yaparak başlayacağız modelimize. Yeşil ipi taktım iğneme. Yeşil ipim 746 numara suni ipek ip kullandım bunun için. Ben önce bu büyük modellerde köşelerine, tülbentin köşelerine birer tane yapıyorum. Sonra tülbentimi ikiye katlıyorum. Tam yarısına bir tane çiçek yapıyorum. Sonra diğer yarısına da bu şekilde iki tane çiçek denk getirdim. Çiçeğim daha küçük olsaydı buraya 3 çiçek denk getirecektim. O şekilde ayarladım. Çiçeklerimin arasında 51 tane zürafa var. Sayıyorum ya da şu şekilde ikiye katlayarak da tam yapacağım yeri bulabilirim. Bu şekilde. Önce bir köprü oluşturacağım. Onun için bir zürafaya, tam işaretlediğim yerdeki zürafaya ipimi geçirdim. Köprünün, şu görmüş olduğunuz köprünün altında 3 tane zürafa var. 3 tane boş zürafa bırakıp dördüncüye iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane zürafa düğümü atacağım şimdi. Buraya biraz büyükçe bir köprü yapacağım. Üzerine çünkü 21 tane kirpik yapacağız. İpim iki kat oldu. Önce buraya başladım. Sonra karşıya geçtim. Bu şekilde. Şimdi üzerine önce boş bir düğüm atarak başlıyorum. Daha düzgün dursun diye. Şimdi 21 tane kirpik yapacağım. Kirpiklerimin boyutları yaklaşık şu kadar.
Bu şekilde 21 tane yapacağım. Ben şimdi burada ipimi keseyim. Size yapıp hazırlamıştım daha önceden 21 tane. Şimdi bunun üzerine 7'şerli gruplar halinde bu şekilde badem diyoruz biz buna. Başka adlandıranlar da vardır. Bademlerimizi çalışacağız. İlk kirpiğimizin üzerine bir zürafa düğümü atarak ilk bademimizi yapıyoruz. Hemen yanındakine 21 tane kirpiğimiz vardı. 7 tanesini ilk bademimiz için kullanıyoruz. Her bademde 7 tane kullanacağım. 3, 4, 5, 6, bu da 7. kirpiğimiz. Bir bademde 7 kirpik kullandık. Yani 7 kirpiğin üzerine 6 tane zürafa yaptım. Şimdi tekrar başa geri döneceğim. İlk zürafaya geri döndüm. Her bir zürafayı birer kere batarak bir tane zürafamız kalana kadar bu işlemi devam edeceğiz. Her bir zürafaya bir kere batınca her sırada bir tane eksilmiş olacak. İlk sırada 6 idi, 5 kaldı şimdi. Bu sırada 4 tane kalacak. 3, Tekrar başa geliyorum. 2, başa geldim. 1 ve son zürafamızın üzerine geri dönüyoruz. Ve ilk bademimizi tamamladık. İpimizi burada keseceğiz. Bu şekilde 7'şerli gruplar halinde 3 tane badem yapacağız. Bunu da ben daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi üzerine çiçeğimizi çalışmaya başlayalım. Ben çiçeğimi bir fuşya, bir açık pembe olarak yaptım. Fuşya ipimin numarası 779. Yine bu da suni ipek ip. Açık pembe de 511 numara suni ipek ip. Üçlü yaprağımızı yapıp hazırladık. Şu şekilde göstereyim. Önce şu ilk bademimizi yapacağız. Şunu. Sırayla yanındakini, bunu, şunu ve en sonunda şu tepedeki bademi yapacağız. 1, 2, 3, 4. Şu alttaki 4 taneyi. En sonunda tepedeki bademi yapacağız. Şimdi biz şu en sağdakini yaparak çiçeğimize başlayalım. Ortadaki bademimizin şu en sağındakinden bir ikinci sıradan iğnemi geçiriyorum. Burada bir miktar ip bırakıyorum. Hemen karşıdaki şu diğer en sağdaki bademin yine bir ikinci sırasına iğnemi geçiriyorum. Bu ipimi de alacağım buraya. İki kat olsun diye, hem daha sağlam olsun diye. Buraya bir zürafa düğüm atıyorum. Yine buraya bir tane köprü yaptım. Fazla ipimizi keselim.
Bunun üzerine şimdi 6 tane kirpik yapacağım. Alttaki bademler 7 kirpik üzerineydi. Bu üzerindeki çiçekteki bademlerse, kirpiklerse 6 tane olacak. 6 kirpik üzerine badem yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. kirpik. Baştaki kirpiğe geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi her bir kirpiğin üzerine bir zürafa düğüm atarak devam ediyorum bademin yapılışına. Geri geliyorum. Yine bir tane zürafa kalana kadar bu işlemi yapacağım. Ben yapıp geliyorum. Ben ilk bademimi yapıp geldim. Şimdi size ikincinin yerini göstereceğim. Diğeri de hemen onun yanında şurada bakın. Bunu yapmak için de önce en tepedeki bu 3 tane yeşil yaprağımız vardı. Bunu ortadakinin en tepesine iğnemizi geçiriyoruz. İsterseniz buraya bir zürafa düğümü de atabilirsiniz ama burada biraz kaba durduğu için ben sadece ipi geçiriyorum. Düğüm atmıyorum buraya. Daha sonra bu bademin, bu yeşil bademin 1 2 zürafa sırası bırakıyorum. 1 2. İkinciye iğnemi tekrar geçireceğim. Buraya bir düğüm atayım. Geri döneceğim. Şuraya bir ikinci sıraya tekrar batacağım iğnemi.
İkinci bademimi de buraya yapıyorum. Yine ufak bir köprü. İçine bademi sığacak kadar bir zürafa ile içine sabitliyorum ipimi. Şöyle katlayayım, daha iyi görürsünüz. Ve yine buraya 6 tane kirpik yapacağım. Bu şekilde bu bademimi de bitireceğim. Aynı bu yaptığım gibi size yerini gösterdim. Bu görmüş olduğunuz şu yeşilin tam yarısına bunu yaptık. Diğer yarısına da aynı işlemi yapacağım. Tepesindeki bademi göstermek için geleceğim. Hazırladım bademlerimi. 4 tane. Bu şekilde. Şimdi tam tepedeki kaldı. Şu 4 taneyi yaptım. Tepedekini şimdi başlayalım. Soldaki en üstteki yaprağın bir ikinci sırasından ipimi geçirdim. Buraya bir tane düğüm atacağım. İpimi geri atıyorum. Hemen yandaki yaprağın yine ikinci sırasından iğnemi geçiriyorum. Arada bir köprü oluşturarak buraya da bir tane düğüm atacağım. Bu şekilde. Şimdi fazlalık ipimizi keselim. Yine köprünün içine ilk olarak ipimizi sabitledik. 6 tane kiprik yapacağız. 6 tane kirpik yapacağım. Üzerine yine bademimi çalışıp geleceğim. Son bademimi de yaptım. Şimdi çiçeğimin kenar kontürünü yapacağım. İğneme açık renk, açık pembe ip taktım. Yeşil, en sağdaki yeşil yaprağın tepesindeki değil de onun hemen altındaki sıraya bir zürafa düğümüyle ipimi sabitleyeceğim.
Hemen ilk bademin ilk yaprağını diyelim. Çiçeğin ilk yaprağının hemen şu ilk kipriğine, kirpiğin ucuna iğnemi batırıp buraya da bir zürafa düğüm atıyorum. Arada hiç boşluk bırakmıyorum. Çok küçük bir boşluk, bir zürafa kadar. Fazla ipimizi yine keselim buradan. Şimdi bütün zürafalara birer kere batarak çiçeğimizin bütün etrafını dolaşacağız. Önce yeşil yaprağımıza battık ki çiçekle arasında sabitledik. Çiçeğimiz bozulmasın diye. Şimdi her tarafını birer tane, bütün zürafaları birer tane batarak dolaşacağız. Sadece çiçeklerin tepesine ikişer kere batacağız. Tepesine geldim. Buraya ikinci kez battım. Şöyle sivri bir form vermek için. Devam ediyorum. Yine her bir zürafa boşluğuna birer tane zürafa yaparak çiçeğin bütün etrafını dolaşacağım. Yaprağın zürafalı kısmı bitince tam şu kirpiklerin bitiminde zürafa işlemini bitiriyorum. Hemen yandaki yaprağın yine aynı ilk kirpiğinin üzerine iğnemi geçirip bir düğüm atarak yandaki yaprağa geçtim. Böylece yapraklar birbirine bağlanmış oldu. Sabitlendi. Devam ediyorum kontüre. Hemen az ileride bir ayrıntı var. Onu da göstereceğim. Sonuna kadar göstermeme gerek yok. Buradaki püf noktaları tepelerde ikişer kez batıyorum zürafaya. Diğerlerine birer kez.
Buraya geldiğimizde buradan direkt geçiş yapamıyoruz. Çünkü bu biraz daha uzak kalıyor bunun kirpikleri. Bunun ilk kirpiğine geçerken biraz ip boşluk bırakıyoruz. 1 santim kadar, yarım santim kadar, tam 1 santim de değil, yarım santim kadar bu şekilde ip bıraktım. Yine aynı şekilde her bir zürafaya birer kez batarak aynı buraya kadar yaptığım gibi diğer yarısını da o şekilde tamamlayacağım. Tepelere iki kez batıyorum söylediğim gibi. Bu şekilde tepeleri sivri duruyor. Diğer yarısını siz aynı şekilde yaparsınız. Aralarına da ben çiçek aralarına şu şekilde aynı bu yaptığım bademlerden iki tane koydum. Açık renk çiçeğin yanına koyu renk, koyu rengin yanına açık renk kullandım. Modelimiz bu şekilde. Umarım siz de yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.